Mutluluk bir sorundur. Yaklaşık 2500 yıl önce bugünkü Nepal'de Himalayaların eteklerinde muhteşem bir sarayda yaşayan bir kralın oğlu olacakmış. Kralın bir fikri varmış. Çocuğu kusursuz yetiştirecekmiş. Çocuk bir an bile ıstırap çekmesin istiyormuş. Her ihtiyacı, arzusu hemen yerine getirilecekmiş. Kral sarayın çevresinde yüksek duvarlar ördürerek prensin dış dünyayı öğrenmesini engellemiş. Onu şımartmış, armağanlara ve yiyeceğe boğmuş. Çevresini her dileğini yerine getiren hizmetkarlarla donatmış. Ve planladığı gibi çocuk insan varlığının genel zalimliğini öğrenmeden büyümüş. Tüm çocukluğu böyle geçmiş. Ama sonsuz lükse ve zenginliğe rağmen prens yine de mutsuz bir genç adam olmuş. Her deneyim boş ve değersiz geliyormuş. Babası ne verirse versin hiçbir zaman yeterli değilmiş. Hiçbir anlam ifade etmiyormuş. Bir gece geç vakit prens duvarların ardında ne olduğunu görmek için saraydan kaçmış. Bir hizmetkarı onu yakındaki köye götürmüş. Prens gördüklerinden dehşete düşmüş. Hayatında ilk kez insanın ıstırabıyla karşılaşmış. Hastalar, yaşlılar, evsizler, acı çekenler ve hatta ölenler. Prens saraya dönmüş ve kendini bir tür varoluş krizinin içinde bulmuş. Gördüklerini nasıl işleyeceğini bilmediği için her şey hakkında müthiş duygusallaşmış ve sürekli yakınmaya başlamış. Ve çoğu genç adamın yaptığı gibi onun için yaptığı şey için babasını suçlamış. Onu böyle mutsuz edenin, yaşamını anlamsızlaştıranın zenginlik olduğuna ve kaçmaya karar vermiş. Ancak prens sandığından daha çok babasına benziyormuş. Onun da büyük fikirleri varmış. Sadece kaçmakla kalmamış. Tahtından vazgeçmiş, ailesini terk etmiş, zenginliğini dağıtmış, sokaklarda yaşamaya, bir hayvan gibi toprakta yatmaya başlamış. Hayatının geri kalanını dilenerek geçirmiş. Saraydan kaçmış ve bu kez geri dönmemiş. Yıllarca bir serseri gibi yaşamış, toplumun gözden çıkardığı ve unuttuğu bir artığa dönüşmüş. Toplum basamaklarında bir köpek kadar değeri yokmuş. Planladığı gibi çok acı çekmiş. Hastalık, açlık, ıstırap, yalnızlık ve çürüme. Ölümün eşiğinde yaşıyor, çoğu zaman günde yalnızca bir fındıkla besleniyormuş.
Birkaç yıl geçmiş, ardından birkaç yıl daha ve sonra. Hiçbir şey olmamış. Prens bu sefil ve ıstırap içinde yaşamın olması gereken şeye dönüşmediğini fark etmeye başlamış. Ona arzuladığı içgörüyü sağlamamış. Dünyanın sırlarını ya da nihai amacını gözler önüne sermemiş. Aslında prens hepimizin üç aşağı beş yukarı zaten bildiğimiz şeyi öğrenmiş. Istırap çekmek iğrenç bir şeydir. İlla anlamlı olmak zorunda değildir. İnsan zenginse ve amaçsızca ıstırap çekiyorsa bunun bir değeri de yoktur. Ve sonunda prens kendi büyük fikrinin de tıpkı babasınınki gibi saçma ve korkunç bir fikir olduğunu, gidip başka bir şey yapmasının daha doğru olacağını kavramış. Kafası karma karışık prens biraz temizlenip biraz ırmağın yakınında ulu bir ağaç bulmuş. Aklına başka bir büyük fikir gelene kadar o ağacın altında oturmaya karar vermiş. Efsaneye göre kafası karışık prens o ağacın altında 49 gün oturmuş. Aynı yerde 49 gün oturmanın biyolojik olanaklığına girmeyelim. Sadece prensin bu sürenin sonunda derin farklılıklara kavuştuğunu söyleyelim. Bunlardan biri de şuymuş. Yaşamın kendisi bir ıstırap çekme formuymuş. Zenginler zenginlikleri nedeniyle ıstırap çekiyorlarmış, yoksullar yoksullukları nedeniyle. Ailesi olmayanlar aileleri olmadığı için. Dünya zevklerinin peşine düşenler bu zevkler nedeniyle. Bu zevklerden elini ayağını çekmiş olanlar tuttukları oruç nedeniyle. Tüm bu ıstırapların eşit olduğu anlamına gelmez. Bazı ıstıraplar kesinlikle diğerlerinden daha çok acı verir. Ama hepimiz ıstırap çekeriz. Yıllar sonra prens kendi felsefesini geliştirmiş ve bunu dünya ile paylaşmış. İlk ve ana öğretisi de şuymuş. Istırap ve kayıp kaçınılmazdır ve onlara karşı koymaya çalışmaktan vazgeçmeliyiz. Bu prens Buda'dır. Adını duymadıysanız epeyce önemli biridir. Bir sürü varsayımın ve inancın altında şöyle bir önerme vardır. Mutluluk algoritmiktir. Üzerinde çalışılabilir, kazanılır ve hukuk fakültesine kabul edilmek ya da çok karmaşık Lego seti kurmak gibi ulaşılabilir. X'e elde edebilirsem mutlu olurum. Y gibi görünürsem mutlu olurum. Z gibi biri olursam mutlu olurum. İşte bu önermenin kendisi bir sorundur. Mutluluk çözülebilir bir denklem değildir. Tatminsizlik ve huzursuzluk insan doğasına ait özelliklerdir ve göreceğimiz gibi tutarlı bir mutluluğu oluşturmak için gerekli bileşenlerdir. Bu da teolojik ve felsefi bakış açısından bunun üzerinde durmuştur.
Bu bölümde ben de bunun üzerinde duracağım. Hayalleri yıkan pandanın talihsizlikleri. Bir süper kahraman icat edecek olsam adı Hayalleri Yıkan Panda olur. Abartılı bir göz makyajı vardır ve büyük panda göbeğini örtmeyen, üzerinde dev gibi T harfi olan bir tişört giyer. Süper gücü sayesinde insanlara acı hakikatleri söyler. Bunlar insanların duyması gereken ama kabul etmek istemediği hakikatlerdir. Kutsal kitap satıcısı gibi kapı kapı dolaşır, zili çalar ve çok para kazanırsan kendini iyi hissedeceksin. Ama bu çocukların seni sevmesini sağlamayacak. Ya da karına güvenip güvenmediğini kendine sorarsan muhtemelen güvenmediğini ortaya çıkacak. Veya senin arkadaşlık sandığın şey aslında durmadan başkalarını etkilemeye çalışmaktan başka bir şey değil gibi şeyler söyler. Sonra ev sahibine iyi günler diler ve bir sonraki eve geçer. Bu harika olurdu ve hastalıktı ve hüzünlü ve moral düzeltici ve gerekli. Neticede hayat hakkındaki büyük hakikatler kulağa en tatsız gelenlerdir. Hayalleri yıkan panda hiçbirimizin istemediği ama hepimizin ihtiyaç duyduğu süper kahraman olurdu. Sözleri sürekli hamburger yiyen beynimizin sözel sebzeleri olurdu. Bize kendimizi kötü hissettirirse de hayatlarımızı iyiye doğru düzeltirdi. Bizi yıkarak güçlendirir, karanlığı göstererek geleceği aydınlatırdı. Onu dinlemek kahramanın sonunda öldüğü bir film izlemek gibi olurdu. Kendinizi kötü hissetseniz bile onu seversiniz. Çünkü size gerçek gelir. Hazır buradayken hayalleri yıkan panda maskemi takıp başka bir tatsız hakikati dile getireyim. Istırap çekmenin biyolojik olarak yararlı olması gibi basit bir nedenle ıstırap çekeriz. Bize değişim konusunda esin vermek için doğanın tercih ettiği bir araçtır. Belli derecede tatminsizlik ve güvensizlik duyarak yaşayacak şekilde evrildik. Çünkü bu tatminsizlik ve güvensizlik yaratıcılığımızı körükler ve hayatta kalma konusunda çaba göstermemizi sağlar. Neye sahip olursak olalım, tatminsiz olmaya ve ancak sahip olamadıklarımızla tatmin olmaya donatılmışız. Bu sürekli tatminsizlik türümüzün mücadele etmeye ve elde etmeye, inşa etmeye ve fethetmeye devam etmesini sağlar. Yani ıstırabımız ve sefaletimiz için evrimin bir hatası değil, bir özelliğimizdir.
Istırap tüm formlarıyla bedenimizin eyleme geçmek için en etkili aracıdır. Ayak parmağınızı çarpmak gibi çok basit bir şeyi ele alın. Benim gibiyseniz parmağınızı çarpınca acı geçene kadar söversiniz. Çektiğiniz acı nedeniyle zavallı, cansız bir nesneyi suçlarsınız. Aptal masa dersiniz. Sızlayan parmağınız nedeniyle tüm iç dekorasyon felsefenizi sorgulayacak kadar bile ileri gidebilirsiniz. Hangi salak oraya masa koyar ki diye sızlanırsınız. Konudan saptım. Çarpma nedeniyle parmakta oluşan, sizin ve benim o çok nefret ettiği acı önemli bir nedenle vardır. Fiziksel acı sinir sistemimizin ürünüdür. Kendi fiziksel sınırlarımız konusunda bizi bildiren, bizi bilgilendiren geri bildirim mekanizmasıdır. Nereye gidebiliriz ve gidemeyiz, neye dokunabiliriz ve dokunamayız. Bu sınırları aşınca sinir sistemimiz bizi cezalandırır. Ve bu acı ondan ne kadar nefret etsek de yararlıdır. Genç ve dikkatsizken bize neye dikkat etmemiz gerektiğini öğreten acıdır. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu görmemize yardımcı olur. Kendi sınırlarımızı tanıyıp onlara göre davranmamızı sağlar. Sıcak sobaların yanında dolaşmamamızı ve prizlere sivri metal nesneler sokmamamızı öğretir. Demek ki acıdan kaçınarak haz aramak her zaman yararımıza değildir. Çünkü acı bazen iyiliğimiz konusunda hayat memat meselesidir. Ancak acı sadece fiziksel değildir. İlk Yıldız Savaşları dizisini izlemiş olan herkes biz insanların akut psikolojik acılar da çekebileceğini söyleyebilir. Araştırmalara göre beynimiz fiziksel ve psikolojik acı arasında pek fark görmez. İlk sevgilim beni aldattığında kalbimin tam ortasında yavaşça bir buz sarkıtı sokuluyormuş gibi hissettim. Çünkü o kadar çok canım yanmıştı ki pekala kalbimin ortasına yavaşça bir sarkıtı sokuluyor da olabilirdi. Tıpkı fiziksel acı gibi psikolojik acı da bir şeyin dengesinin kaçtığını, bir sınırın aşıldığını gösterir. Ve fiziksel acı gibi psikolojik acı da her zaman kötü ya da istenmeyen bir şey değildir. Bazı durumlarda duygusal ve psikolojik ıstırap sağlıklı ve gereklidir. Parmağımızı çarpmak bize masaya daha seyrek dalmayı öğretirken, duygusal acı, reddedilme ya da başarısızlık da gelecekte aynı hataları tekrarlamamıza engel olur.
İşe giderek daha fazla kendini yaşamın kaçınılmaz olumsuzluklarından korumaya çalışan bir toplum için çok tehlikeli olan da budur. Sağlıklı dozlarda acı çekmenin faydalarından mahrum kalırız. Bu kayıp bizi içinde yaşadığımız dünyanın gerçekliğinden koparır. Sorunsuz bir hayat, sonsuz mutluluk ve ebedi şefkat düşünceleri ağzınızın suyunu akıtabilir. Ama burada, dünyada sorunlar eksik olmaz. Gerçekten de sorunlar bitmez. Hayalleri yıkan panda geliverir. Birlikte margaritalar içeriz ve bana şöyle der. Sorunlar asla bitmez. Sadece gelişirler. Warren Buffett'ın para sorunları vardır. Marketin önündeki ayyaş evsizin de para sorunları vardır. Buffett'ın para sorunları evsizinkilerden daha iyidir sadece. Hayat böyledir. Panda bana hayat aslında sonsuz bir sorunlar dizisidir, Mark dedi. İçkisinden bir yudum aldı ve küçük pembe şemsiyesini düzeltti. Bir sorunun çözümü sadece bir sonrakini yaratır. Bir an sonra konuşulan bir pandanın nereden çıktığını merak ettim. Tam bunu konuşuyorduk ki konu margaritaları kimin hazırladığına geldi. Sorunsuz bir hayatı umut etme dedi panda. Öyle bir şey yok. Bunun yerine iyi sorunlarla dolu bir hayat dile. Bunu söyledikten sonra bardağını bıraktı, şapkasını düzeltti ve avare avare gün batımına doğru gitti. Merhabalar, ben Emre. Öncelikle sesli kitap çalışmalarımı dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlerleyen dönemlerde seslendirmemi istediğiniz artık deneme, makale, roman, kitap ne varsa lütfen bunları yorumlarda belirtin ki ben de sizin isteklerinize göre çalışmalar yapabileyim. Ve çalışmalarımın daha fazla kişiye ulaşması için videolarıma ya da en azından bu videoya, şu an dinlemiş olduğunuz bu güzel videoya bir beğenicik bırakmanızı da rica ediyorum.